Dostoyevski'nin ortaya attığı neredeyse imkansız bir soru var. Tamamen iyi bir insan, hani kusursuzca saf, masum biri, bizim bu kusurlu, entrikacı ve yozlaşmış dünyamızın ortasına düşse ne olurdu? İşte Budala romanının temelindeki cüretkar düşünce deneyi tam da bu. Ve biz bugün bu deneyi mercek altına alacağız. Bu sözler romanımızın kahramanı Prens Mışkin'e ait. Hastalıkla deha arasında gidip gelen, aklın sınırlarını zorlayan o olağanüstü aydınlanma anını anlatıyor. İşte bu an onun hem en büyük lütfu hem de en büyük laneti olacak. Şimdi bu analizde Prens Mışkin'in Saint Petersburg Sosyetesi'nin o kaotik kalbine yaptığı yolculuğu beş ana başlıkta inceleyeceğiz. Önce bir budalanın dönüşü, sonra iki kadın tek ikilem, ardından itiraflar ve gerçekler ve inanç ve çöküş diyoruz. En sonda da o can alıcı soruyu soracağız. İyi bir insan mümkün mü? Hazırsanız bu unutulmaz yolculuğa başlayalım. Her şey, kahramanımız Prens Lev Nikolayevich Mışkin'in yıllar sonra Saint Petersburg'a bir trenle gelişiyle başlıyor. Ama sakın bunun sıradan bir eve dönüş hikayesi olduğunu sanmayın. Hayır, bu bir çarpışmanın başlangıcı. Gözünüzde canlandırın. Mışkin, İsviçre'de bir sanatoryumda yıllarını geçirmiş, dünyevi hırslardan, paradan, statüden tamamen bir haber. İşte bu adam Saint Petersburg'in o hesapçı, çıkarcı sosyetesinin tam ortasına düşüyor. Peki onlar bu radikal masumiyete baktıklarında ne görüyorlar? Bir erdem mi? Tabii ki hayır. Bir zayıflık, hatta bir akılsızlık görüyorlar ve anında damgayı yapıştırıyorlar, budala. İşte romanın merkezindeki gerilim de tam olarak bu. Bir yanda toplumun gördüğü, diğer yanda Mışkin'in aslında olduğu kişi. İkisi arasında derin bir uçurum var. Bu iyiliğin ta kendisinin bir kusur olarak görüldüğü acı bir çatışma aslında. Prens Mışkin sadece bir şehre gelmiyor aslında, o tutkuyla, parayla ve entrikayla örülmüş karmaşık bir insan ilişkileri ağına giriyor. Ve bu ağın merkezinde iki kadın var. Karşımızda adeta iki kutup var. Bir tarafta geçmişin yaralarıyla dolu, trajik ve gururlu Nastasya Filipovna, diğer taraftaysa idealizmin ve saflığın temsilcisi soylu Aglaya Yepanchin. Mışkin birine şefkat ve merhametle, diğerine ise umut dolu bir aşkla çekiliyor. Ve işte bu seçim onun trajedisinin de anahtarı olacak. Mişkin'in kimseyi yargılamayan, herkese şefkat gösteren doğası, onu bu çatışma girdabının tam ortasına çekiyor. Onun saf iyiliği, insan tutkularının en karanlık ve en yıkıcı yüzüyle işte burada sınanacak. Şimdi geldik romanın en ama en dahice kurgulanmış sahnelerinden birine. Yüksek sosyetenin bir araya geldiği bir partide oynanan basit bir oyun, herkesin ruhundaki o karanlık sırları bir bir ortaya dökecek. Oyunun kuralı aldatıcı bir şekilde basit. Herkes hayatında yaptığı en kötü, en alçakça şeyi itiraf etmeli. Sadece bir parti oyunu gibi görünüyor, değil mi? Ama bu oyun aslında sosyetenin o parlak yüzeyinin altındaki ahlaki çürümeyi ortaya çıkaracak bir neşter görevi görecek.
İlk itirafçı Ferdişçenko. Anlattığı şey basit bir hırsızlık değil, çok daha fazlası. Parayı çaldıktan sonra suçu masum bir hizmetçinin üzerine atıyor, bununla da kalmayıp bir de üstüne kıza ahlak dersi veriyor. İtirafının en şok edici kısmı ne biliyor musunuz? Bu zalimliği yaparken hissettiği olağanüstü haz. İşte Dostoyevski'nin dehası burada yatıyor. Bu, hiçbir mantıklı sebebi olmayan saf kötülüğün bir portresi. Sonra sıra General'e geliyor. Gençliğinde yaptığı ve masum bir şaka olarak gördüğü bir hareketin nasıl bir adamın hayatını mahvettiğini ve sonunda ölümüne yol açtığını anlatıyor. Bu umursamazlığın yol açtığı ve bir ömür boyu taşınan o ağır suçluluğun itirafı. İşte bu oyun sahnesi Dostoyevski'nin dehasını gözler önüne seriyor. Sosyetenin o kibar maskesinin ardında gizlenen ahlaki çürümeyi, Mışkin'in saf dünyasının tam ortasına bir tokat gibi indiriyor. Peki bu sosyal dramanın ötesinde ne var? İşte şimdi romanın daha derin felsefi katmanlarına iniyoruz. Mişkin'i kırılma noktasına getiren ruhani sorulara. Mışkin için bir insanın hayatını almaktan daha korkunç bir şey var. Devletin bunu yasal olarak soğukkanlılıkla yapması, yani idam. Tanık olduğu bir idamı anlatırken o dehşeti adeta iliklerinizde hissediyorsunuz. Ona göre bu, bir bedeni öldürmek değil, öleceğini kesin olarak bilen bir ruhu saatlerce, dakikalarca işkenceyle aşağılamak. Bu, ruhun en büyük ihlali. Mışkin'in tutkusu sadece sosyal adaletsizliklere değil, kurumsal dine de yöneliyor. Özellikle Katolikliği hedef alarak onu eleştiriyor. İsa'nın tevazu ve sevgi mesajından sapmış, dünyevi bir güce, bir imparatorluğa dönüşmüş bir yapı olarak görüyor. Onun gözünde bu inancın en büyük ihaneti, ruhaniyetin siyasete alet edilmesi. Mişkin'in sara nöbetlerinin içinde inanılmaz bir paradoks gizli. Nöbetten hemen önce birkaç saniyeliğine evrenle tam bir uyum hissettiği, her şeyi anladığı bir aydınlanma yaşıyor. Bu, acının tam ortasından doğan ilahi bir an. Ve en sonunda dünyanın karanlığı, insanların acıları ve kendi içsel fırtınaları birleştiğinde Mışkin'in ruhu ve bedeni daha fazlasını kaldıramıyor. Geçirdiği şiddetli bir sara nöbetiyle yere yığılıyor. Bu, onun ruhunun dünyanın o ağır yükü altında ezilişinin fiziksel bir yansıması. Romanın sonuna yaklaşırken, Prens Mişkin'in kaderini ve Dostoyevski'nin aklımıza ve ruhumuza bıraktığı o büyük soruyu ele alıyoruz. Ve son perde, sonuç acımasızca trajik. Mişkin'in dokunduğu her hayat daha da büyük bir kaosa sürükleniyor. Kimseyi kurtaramıyor ve en kötüsü bu dünyanın ağırlığı altında kendi aklı da paramparça oluyor, başladığı yere zihinsel bir boşluğa geri dönüyor. Onun o neredeyse ilahi iyiliği, insan doğasının ve toplumun gerçekliği karşısında eziliyor, geriye sadece bir enkaz bırakıyor.
İşte Dostoyevski'nin bize sorduğu o büyük soru bu. Mişkin'in hikayesi, iyiliğin bu dünyada bir yeri olup olmadığını sorgulatıyor. Belki de sorun Mişkin'de değil, onun saflığını ve iyiliğini kaldıramayan dünyanın ta kendisindedir. İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer.